Selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft Build Okulu'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız diye soracak olursanız, bu bölümde bir barınak yapacağız. Küçük survival serinizde falan geçici olarak yapabileceğiniz bir yani barınak. İsterseniz hemen yapılışına geçelim. Odunlarımızı ilk başta koyalım hızlı bir şekilde. Bu evin benzerini bir küçüğünü yapabilirsiniz. İç tasarım size kalmış. Böyle kütükleri birbirine böyle yaklaştırıyoruz. Bunu çoğu kişi biliyordur muhtemelen. Yani çoğu YouTuber çekti. Çoğu dedim, bir iki tanesi çekti. Ben de çekeyim dedim bu build okulunda. Böyle hızlı bir şekilde yaptıktan sonra önü de yapalım. Her tarafa uygulayalım bunu. Hemen. Evet, şimdi taş, kenardaki taşları kıralım. Yerlerine tahta koyalım. Bu arada söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Bu ev yani sizin Survivor serinizde kalıcı olacak bir ev değil. Yani çok küçük. Yani keşif falan yapmaya gittiğinizde ya da bir köy kurmak istediğinizde bu evleri yapabilirsiniz. Az malzemeler ve güzel gözüken bir ev. Böyle gözükecek ikinci aşamada. Sonra sıra geldi merdiven aşamalarına. Merdivenleri kenarlara çıkartarak aynen böyle diziyoruz. Merdiven dizmeyi bu arada hiç beceremem. Onu da söyleyeyim yani. Bu arada yorumlara gelip kimse bunu ben biliyorum falan yazmasın. Bunu yeni başlayanlar için falan yaptım. Ya da köy kurmak için ev arayanları. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Evet. Aynı işlemi aşağıya da yapalım. Hızlı bir şekilde. Aynen. Ve yaptım geldim. Şimdi üstüne bir gördüğünüz gibi tam blok koyuyoruz. Bunu çevirip de yapabilirsiniz. Yani ucundaki merdiveni isterseniz benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Bu arada mikrofondan kötü kötü sesler gelirse özür dilerim sizden. Daha yeni kulaklığımı almadım. Yeni bir kulaklık alacağım bugün. Bu arada hangi tür videolar gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz aşağıya. Sizin dediğiniz videoyu çekeceğim diğer bölümlerle falan. Survival'sa survival ya da başka bir içerikse başka bir içerik. Evet. Böyle bir görüntü çıkması gerekiyor dördüncü aşamamızda. Aynı işlemi buraya da uygulayacağız.
Evet. Burayı da böyle çekelim. Diğer bölümlerde, yani diğer bölümde merdiven boyutlarını göstermiştim. Diğer bölümlerde gelmeye devam edecek build okulunun. Böyle bir görüntü çıkmalı. Ee, ortasına bir pencere yapacağız. Güzel gözükmesi için, hoş durması için. Gösterdiğim şekilde yapın. Evet. Ama buraları kıracağız, evet. Buraları kıralım. Buralara merdiven koyacağız. Buna bağlarsanız daha güzel gözükür. Evet, hemen yapalım. Burayı da aynı şekilde ters baktıracak şekilde koyalım. Böyle de yapabilirsiniz. Farklı bir blok da kullanabilirsiniz. Buraya yine bir merdiven ters bakacak şekilde. Burası aynen basamak koydum. Cam alalım, ince cam. Herhangi bir renk olur ama bu olursa daha iyi olur. Yani sade bildiğimiz cam. Güzel bir görüntü çıktı. Şimdi ise süslemelerini yapalım. Şöyle taşları koyalım. Ve de basamak koyalım. İç tasarımı tamamen size ait söylediğim gibi. Zaten içi çok küçük olduğu için pek bir şey koyulmaz. Büyütebilirsiniz içini. Şu içindekileri kıralım. Güzel durması için. Burada video editör programımı değiştirdim. Önceden Power Director Pro kullanıyordum. Şimdi başka bir programa geçtim. bin seksen p falan video çıkarılabilirim ama bin seksen p çıkarmayacağım ya. Gerek yok o kadar. En fazla yedi yüz yirmi p altmış çıkarırım. O da fazla gelir. yedi yüz yirmi p çıkarırız. Daha fazla çıkar. Evet, bunun zeminini tahta yapalım. Tahta. Dediğim gibi bu ev en iyi köy kurmak için ve gittiğiniz yerlerde gezinti için kurabilirsiniz. Çatı, çatısının tepesine bir baca da yapabilirsiniz ama ben denedim. Pek güzel olmuyor. Böyle daha hoş. Kapıyı içe doğru yapalım.
İçeri doğru aynen. Böyle daha iyi. Ve de saksı koyalım. O merdivenlerin üstüne. Lale falan gül bir şeyler atarsınız. Şimdi iki kenarına da şöyle çimleri koyalım. Ve üstüne biraz çiçek, gül bir şeyler koyalım. Kenarlarını da istediğiniz tuzak kapısıyla kapatabilirsiniz. Ben bunu kullandım. Diğer tarafa da aynısını uygulayacağım. Bu daha hoş duruyor diğerlerine göre. Bunları koyduk. Şimdi diğer tarafını da yaptım. Girişine bir çitlerden ve yarım basamaktan bir giriş yapalım. Evet. Böyle çok daha iyi oldu bence. Evimizin sonuna geldik. Böyle bitti. Çok güzel bir evimiz oldu. Yani diğerkine göre, ilk baştakine göre. İçini değiştirebilirsiniz. İçi size kalmış. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.